Selamünaleyküm teyzelerim. Annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün burada lapa lapa kar yağıyor maşallah. Beklenilen kar yağışı geldi. O kadar güzel yağıyor ki. Hızlı hızlı yağıyor bir de. Şükürler olsun. Bizde Emine ablam vardı. O gitti incik. Annem de mutfakta. Karşıda da köpek var. Bundan önce biraz yağmur yağdı. O kadar çok değil ama. Bakalım ne kadar yağacak. İnşallah çok yağar. Amin.
Dışarıda çok güzel kar yağıyor bacılarım. Şöyle ben de poğaçalık yoğurdum. Ablamın Emine vardı. O gitti. Yarın okul var. Bugün pazar günlerden. Yarın okul var biliyorsunuz. Bunu haftada iki kere falan götürüyorlar. Bir pazartesi bir de ya perşembe ya da cuma gününe falan. Mayası da gelmiş, çok güzel olmuş. Emine bunu şimdi yapacak. Ben de mutfağı toparlayayım. Emine günden yedik içtik. Kabak tatlısını yaptım. Onu da size göstereyim bacılarım. Şunu hemen örteyim. Kabak tatlısının başına bir geçelim. Şöyle tanıtımını da dün ben yaptım kabak tatlısının. Şunu öyle pişirdim, bunu ben fırına sürdüm. Şekerine koydum, fırına sürdüm. Tabi ikram yaptım şöyle. Cevizli canazım yaptım. Bunlar da yemediklerimizi geri içine koydum bunun. Bunu fırına sürdüğüm kabak. Bunu da kirece ıslattığım kabak var ya, hani hep yazmışsınız Rabiş biz hiç görmedik. Rabiş çok tehlikeli olabilir. Rabiş niye öyle yaptın falan diye. Biz bunları böyle yapıyor. Bunun özelliği bu. Kıtır kıtır olması için. Rengine neyin bakın hele. Bir şunun rengine bakın, bir de bunun. İkisinin normalde rengi de aynı. Aynı kabak. Yarısını böyle yaptım. Kabağa kirece yatırdım. Yarısını da normal şekerledim. Öyle pişirdim. Birazını kaynanama gönderdim. Onlar da yesin, onlar da tatsın diye. Şöyle çıtır çıtır oldu. Sıcak. Elleyemiyorum. Tencereyi hemen döktüm. Şerbeti de altında kaldı, görüyorsunuz. Bol şerbetli. Kirece yatırdım sabah. Defalarca yıkadım. 4-5 kere yıkadım ve tencerenin içine su koydum. Normal suyun içinde bekledi. Hani aniden olan bir şey değil. Yıkay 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 tamamen kirecini giderdim. Hiç kireci kalmadı. Ondan sonra 4 su bardağı şekeri 4 su bardağı suyla biraz kaynattım. Güzelce nazım kıvam alan şerbetin içine Kabaklarını da attım içine. Ondan sonra 3 saat boyunca kaynadı. Tam 3 saat kaynadı. Görünüş bu. Çıtır çıtır şöyle bir tane şey olarak öyle sıcak da şöyle tıkırtısından yine anlarsınız. Emine dur hele annem. Pişkin, içi yumuşak, dışı çıtır çıtır. Soğuyunca göstereceğim inşallah size. Acayip güzel bir şey oldu. Sıcak işte, sıcak olmasa. Ah, elim yandı bile. Pek sıcak. Yeni döktüm tencereye yıkayayım diye. Eminem de poğaçalarımıza şekil versin. Tepside dinlendirelim poğaçaları. Bu da soğuyunca ağzını kapatacak. Günlerce durabiliyor. Sıcak sıcak kavanozlara da koyup da sıcak sıcak vakumlayabiliyorsunuz. Aylarca duruyor. Hiçbir şey olmuyor. Bir nevi kabak reçeli gibi bir şey bu. Acayip güzel oluyor. Hani denemeyen varsa denesin mutlaka. Biz böyle yapıyoruz. Canımız isterse böyle yapıyor. Canımız istemezse şöyle yapıyor. Ondan sonra tencerede pişirdiğimi hiç sevmedim onu. Hep her zaman söyledim. Bazıları da tencerede seviyor. Ben sevmiyorum tencerede pişirince. Hani bu damak zevki. O yüzden ben böyle de yapıyorum. Öyle de yapıyorum. Her şekilde yapıyorum yani.
Anne, bunu nasıl yapayım?
Annem.
Evde.
Maşallah kar yağmaya devam ediyor. Böyle pamuk gibi yağıyor. Dışarıdan sanki pamuk yağıyor gökyüzünden. Allah'ım maşallah maşallah. 7000 kere maşallah. O kadar güzel yağıyor ki. Şöyle. Biraz önce Emine de çekti. Emine az çekmiş. Ben de siz iyi bir görün diye bir daha çıktım. Poğaçaları Eminem yaptı. Dinleniyor. Tepsi de mayalanıyor. Şöyle yağarken hem çekeyim dedim. Hem de köpekler bizim çöpü nasıl şitmiş bari deşmiş çıkartmışlar hep çöpleri. Onlar alınacak yeri çöpün içine atılacak. Halbuki çöpüm de orada bağlı duruyor. İki tane çöpümüz var. İkisini de bağladım oraya. Teline bağladım. Maşallah görüyor musunuz? Çok güzel yağıyor. Şimdi tepsimi fırına koyayım, o pişsin poğaçalarım. Ondan sonra videolarımı izlemede kalın bacılarım. Bol bol yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Videoya yorum yazmasanız bile yorum o kadar şey değil ama izlemenizi çok istiyorum.
Hay. Soğuk ha. Yaptığım tatlıdan kaynanamgile gönderdim. Bir de komşum var şurada Nuri abla. Ona göndereyim, Kayrağı götürsün. Çağırayım da götürüversin hemen. Onlar da tadına baksın. Çünkü göz hakkı olur. Ben onu pişirirken gördü. Ben görünce insana dayanamam. Birisi gördüğü zaman mutlaka tattırmak isterim. Bilmiyorum, herkes benim gibidir. Belki. <laughs> Görüyor musunuz? Pamuk yağıyor adeta. Pisi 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 pisi. Mamaları gelmedi bunların. Hiçbir şey de yemiyorlar. Böyle miyavlaşıyorlar. Aç. Niye yemiyorsunuz onu anlamıyorum. Şöyle gökyüzünden size çekebilsem. Bakın elime de. <gasps> Allah'ım Allah'ım. <laughs> Çok güzel vallahi. Kurban olurum ya Rabbim. O kadar büyük büyük düşüyor ki. Allah Allah. Acayip bir şey ya. Maşallah maşallah pamuk yağdı gökyüzünden. Cemre düşüyor. Yarın da Cemre düşüyor. Ay gideyim fırına koyayım tatlıyı Kayra'yla göndereyim. Soğuk vallahi. Şöyle Emine'nin yaptığı poğaçaları şekil vermeden öyle yaptı. Ben de yumurta sürdüm ve çatalına şöyle çatalına şekil verdim şöyle. Seviyorum ben bu şekilleri. Yumurtasını da sürdüm. Kabardı biraz. Tepsi mayasını aldı. Bunu şimdi fırına süreceğim. Bu burada dursun. Şu da soğudu. O kadar güzel olmuş ki bu da. Çıtır çıtır. Ses geliyor vallahi çıtadan.
Emoş. Emoş.
Güzel olmuş. Çıtır çıtır olmuş. Nasıl iyi olmuş. Hı hı. Ben çok sevdim. Bunu da fırına süreyim. Bu da pişsin. Dışarıda da maşallah lapa lapa kar yağıyor. Şöyle ellerimi yıkayayım. Ondan sonra o zaman siz videomuzu izlemede kalın. Bol bol izlemelerimiz olur inşallah. Dün akşam değil. Dün akşam da ablam geldi misafirliğe. Songül bacım gel, Yasemin ablam gel, onlar vardı. Beraber oturduk, yedik, içtik, sohbet ettik. Biraz da oradan video çektim. 5-10 dakika. 10 dakika mı?
15 dakika falan çektim. İnşallah bol bol yorumlarınızı bekliyorum. İzlerseniz sevinirim. Sizi videomla baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Videomu izlemeye devam edin. Ablamgille bol sohbetli videomuz devam etsin. Nar gibi kızardı. Hemen fırına sürdüm, çıkarttım. 15 dakika içinde pişti. Biraz da fazla duruttum. Altını iyi çeksin diye. Şöyle görünüş şu. Acayip güzel pişmiş. Ama sıcak da. Şöyle görüntü maşallah süper. Şöyle altlarına da bakıyorum hep iyi pişmiş şimdi. Altı da üstü de nar gibi kızarmış. Koca koca da olmuş, birer avuç avucuna da sığmıyor. Ha, yandım elim, bismillahirrahmanirrahim. Amanı ben üstüne bunları şey atacaktım. Çörek otu atacaktım, unuttum. Tüh. Bari üstüne çörek otu atacağım, nasıl unuttum. Kayra sevmiyor zaten. Halbuki çörek otu her derde deva. Çok faydalı. Kayra üstünü hemen sıyırıverir, yemez zaten çörek otunu. Tüh. Ben de ne eksik eksik bununki diyorum. Neyse, Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. İkisini sabah götürürler, bir Emine bir Kayra. Ondan sonra kalanını kahvaltıda yerik. Biraz öyle yerik. Birazını dondurucuya atarım. Yemezler de. Yine de yanlarına birer tane mecburen koyuyorum kahvaltıya. Beslenmeye. Cümleten selamünaleyküm. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle Adem'in işlemi özellikle çekiyor. Beni çekme diyor. İzlenmen düşer diyor. Ben de zaten düşük diyorum. <laughs>
İyi, sen korunun bak düşerse izlenme. Ben karışmam o zaman.
Beni çekme diyor. Sözü eniştemle başlattık. Songül bacımın kocası.
O zaman bana şey bulma.
Ablam gel, çocuklar.
Biz de buradayız. Hoş geldiniz.
Cümleten hepiniz hoş geldiniz.
Tamam değil mi öyle? Arka dedi kaldı arkadaş diyeceği de.
İnatma anne.
Biliyorum adına demediğini.
Bir yandan da tripodu bağla yok biz burada. Çünkü düşüyor kamerayı.
Kamerayı tutuyor şöyle. Dur bay.
Vallahi çok zekisiniz.
Heh.
Benim kamera at veriyor ikide bir de telefon patlıyor
Vallahi bilmiyorum ki abla, pek de zeki sayılmaz ama.
Şey, kabından tutmuyor telefonun orası.
O değil, ben yapıyorum.
Kabı olmazsa iyi tutuyor. Kabında her zaman çıkar koy çıkar koy zor oluyor.
Saç tokalarınız var ya.
Bacı yıkığı aldı.
Bizim yok ki bu ince saç tokasında.
Tadına bak ve kısırım çok
La şöyle saç tokanız yok mu?
Yok la ondan.
güzel oldu. Farklı bir şey.
Lastik toka küçük. Onlar da olur.
Evde kız olmayınca tokamız da olmuyor.
Ben sana şu vereyim lastik. Vardı da bunlar attılar ne oluyor benim unutmuşum.
Ben çoraplarının şeysi ne var onları kesiyorum. Ben de toka yapmıyorum. O da olur. O da olur. Sen çoraplarının boğazına.
Şöyle çayımızla da öyle baş köşeye geçeceğim ben.
Sen çıkar.
Eslemin ikiniz doldurun çayları.
Aha. Döktük vallahi. Eslem ikimiz dolduralım mı?
Doldur Eslem.
Biriniz altını biriniz üstünü doldurun.
Kocuğunu asayım mı Eslem?
Zahmet olmazsa.
Asayım dur anne.
Çın diye mesaj geldi. Bana gelmemiş.
Ne geldi?
Ya turşu iyi olmuş mu kız?
Okuyamam mı?
Pek sevdiniz.
Şuna gelmiş.
Ayşegül benim keyifsiz duruyor.
Hasta ya yaz.
Ne bu kız?
Video kapanınca söyle dur.
Ayşegül'ün neyi var Songül?
Şimdi söyleme.
Hasta?
Anne.
Boğaz ağrısı.
Boğazım ağrıyor.
Video kapanınca söyle. Nasıl bir şey anne şimdi söyleme. Gelecek bir şey var mı?
Antibiyotik tedavisi görecek.
Çay şekerini.
Ben varım.
Ha Songül teyzenin yanında.
Yazdı iğne yazdı da. Şu şeyi taktırdık, serum taktırdık
Ha.
Deli o takmadım.
diye kurtulmadı da.
Bir şey olmazdı ki.
Biliyorum.
Serumu mu yaptırdınız?
Vurduracaksın. Antibiyotiği bir an önce vuracaksın, iyileşecek.
Şimdi hastaneden mi geliyorsunuz?
O komple.
Öyle mi?
Kaan nasıl olmuş pastamız ablacığım, iyi mi?
Güzel olmuş pasta.
Güzel olmuş.
Ablacığım mı? Kanım diyorsun ablacığım mı?
Ablacığım. İkisine de soruyorum. Akşam kek yaptım.
<laughs>
Ondan sonra sabahına kahvaltıya koydum. O dedi ben yemem. O dedi ben yemem.
Sesini kısın.
Ben dedim muz da vardı, hemen şey ettim, ipine kestim, arasına şey döktüm.
Kıstım. Evet iptal işte.
Puding döktüm muzuna. Doğrayıverdim.
2 sene önce nasıl kar varmış la.
Krem şanti.
He üstüne de krem şanti işte.
Öyle bu vakitlerde.
Şey bak hele BİM'deki şey damla çikolata 45 lira.
Ne?
A101'deki 15 lira.
Niye öyle olmuş ki?
Ne bileyim. İkisi de aynı.
Allah Allah.
15 lira.
Gramaj da azdır belki.
Yok ikisi de 100 gram.
Değil mi?
Markalı değil ki abla, hani Doktor Oetker'in neyim olsa.
Baktın ya ama ikisi de 100 gram mı?
Yok canım.
He baktım.
Bim'deki de markalı değil bacım.
İyi de.
O da kendi malı var.
Ama biri 3 poşet olabilir, biri 4 poşet olabilir.
Bir şey vardır onda, o kadar niye ucuz olsun?
Yok.
O senin dediğin gibi fark etmez.
45 lira ya.
45'e bak.
Gittik BİM'e. Burada pahalı. Gel BİM'e A101'e girelim mi? Oradan dolandık döndük A101'e girdik.
Asıl A101 BİM'den pahalı.
Bazen ucuz şeyler oluyor arada bir.
Değil mi?
Ha. Her zaman değil de arada bir.
Genelde her şeysi pahalı oranın.
Siz niye burada reklam yapıyorsunuz?
Ben de dedim fark o büyük gibi görünüyordu.
Yola reklam yapmıyor da yani söylüyor.
Niye etti? Aynı ikisi de etti. Ben şey yaptım da aynı gramaj etti.
100 gram baktım ben orada.
15 lira mıydı?
He 15 lira
Yani arada bayağı fark varmış.
Şu ortada
90 kuruş.
15 liraya da bir şey vermiyorlar, iyi vermişler vallahi.
şelale var ya başka da değil.
Bir tane kalmış zaten.
Kaçıydı? 45 idi.
Şu.
Ne?
Bir yerde
45 miydi?
45 lira.
45, bir yerde 15.
<laughs> Onu göstermiyorum. Ben şunu gösteriyorum sana bir şey yok orada.
He yolumuz düşerse yarın yolum düşerse mutlaka uğrayıp bir resim çekip atacağım size.
Senin dediğin kadar olmaz da. İkisi de aynı markaysa zannetmiyorum. Onun
Aynı marka değil yani, ikisinin de kendi markası biliyor musun?
yine gramajları farklıdır onun.
Deniyor mu?
Yok, gramajlar aynı diyor. Aynı diyor.
Neyi deniyor mu?
Ben de sordum da orada.
Aynen aynen.
Neyi deniyor mu?
Ben ettim çok alttım, bir tane kalmış onda.
Neyi deniyor mu?
Tek biri.
Sor anlamadım.
Tek.
Neyi aldınız da?
Şey, damla çikolata var ya.
Şeyden alsana. Kahveciden.
Ha, bazen şey diyor o, indirime giriyor bazen.
Kahveci nerede bilmiyorum.
Yok orada sürekli aynı.
Pazarda kahve satan adam var ya onda.
Bundan önce gittik yine aynı oradan aldık.
Nerede?
Kahve satan adam şey çekiyor ya.
Şeyden.
Pazarcı mı?
Çerezci şey mi? Çerezci de.
Var mı? İyi mi kız orada bile?
Aktar. Onun güzel oluyor.
Üç harflerden.
Ha. Aktar, pazarda aktardan.
Haberimiz yok orada. He, aktar bir şey var ya.
Bir daha haftaya alalım oradan, ben de alırım.
Hiç aklıma gelmiyor. Görüyorum ben onda çikolatalar görüyorum.
Her şey var onda.
Damla çikolatayı görmedim de çikolatayı gördüm.
Hepsi var. Çumala'dan karabiber aldım ben de. Yok, kimyon aldım.
Hayırlı bir işimiz var.
Ama bir kimyon alıyorum bayağı 4-4 ay gidiyor. 20 liralık alıyorum. Çok kullanmazdık biz kimyonu.
Ben her yemeğe katarım bayağı da.
Anam sen çatal al. Hı, kimyonu.
Yok ben kullanmam onu.
Ben de her yemeğe katmam. Bir fırın yemeklerine katarım.
Ah, kimyonu biz komple bıraktık.
Fırın yemeğine de kullanmam.
Önceden acayip çok kullanırdık biz baharatı.
Böyle bu kısıra kattım işte. Emine'yi aradım sordum ya.
Baharatı var ya en çok biz kullanırdık.
Emine de kısıra at teyze, kısıra çok güzel oluyor dedi.
Biz bıraktık şimdi baharatı. İyi olmuyor kalan yani.
Bir toz biber, pul biber
Yiyor musun?
Ha, bir onlar kullanıyor sadece.
kullanıyor kendi biberlerimizi. Başka da bir şey kullanmıyor.
Lilla çatal bu.
Yani önceden mangalan
Bu kendi çatalından.
Şeker.
dünyanın baharatını harcardık mesela. Şimdi onlar da değil. Bir kekine bir nane atıyor tamam.
Onu da nereden öğrendik? Bir gün şeyli Cafi abla yine şeye gitti pikniğe. Tuzu yıkayıverdiler. Tuzunu attılar şeye mangallı kanadın üstüne.
Kanatlara.
Ondan sonra pişirdiler. Bir tatlı gittiler. Ondan beri hiç atmıyor hiç.
Kekinin.
Yani etin tadını aldık.
Böyle daha güzel bir şey. Çiğ alazlama yapıyor, yakıyor şeyi.
Baharat alacağımıza etin tadını aldık.
Baharatlı oldu muydu resmen alazlama gibi oldu. Hatta sana tek geldik ya beraber yaptık da.
Hı hı.
Farklı oldu diyor o zaman.
Evet, sizinki iyi piştiydi, bizimki hep baharatlıdır.
He, baharat yani yakıyor yakıyor.
Hep yandı dedi.
Yanıyor he. Ben baharatı
Ben işte
Biz de baharatsız deneyelim bari.
onda bol kullanırım mesela.
Yani
Evde çok atarım.
yok baharatsız deneyelim ve etin tadı bu güzel oluyor, ortaya çıkıyor.
Kekinin nane atıyor yeter Allah alem.
Biz etin tadını tamamen kapatıyor baharatını. Babacım öyle uzanmış diye.
Aldım.
Eslem sen de içer mi anam?
Aç şunu bileyim. Yeni mi öğrendiniz etin tadını?
Veriyorum bana.
He baharat bozuyor etin tadını. Yeni öğrendik
Hah,
Bozar tabi.
valla.
sen bıraktın şekeri.
Geçen sene öğrendik işte. Geçen sene mangala gitmeseydik biz de öğrenemezdik. Sen de mi şeker atmıyor?
Çay da öyle işte.
Sen niye bırakmıyorsun ya kız şekeri?
Kız da şeker atmıyor.
Şekersiz çay, şekerli çay da aynı öyle işte.
1, 2, 3.
Şunu al hele ben yemeyeceğim.
Çay tadını bozuyor.
Biz masraf yapmıyor. Ayşe bundan ben da zaten içmez çayı.
Ah. Şeker var
İçmezler mi?
Bacım gel tasarruf yapıyor bu Songül bacım gel.
mı? Buyur.
İyi sizin iş daha iyiymiş vallahi.
Abla bunu da sen yesen bir daha yesen.
Yo bacım yemem ben. Kimin gücün yedim.
Kayra demin yedi ya yine nasıl yiyor.
O acıkmış herhalde ondandır.
Hayra doymuyor ki maşallah hiç.
Enişte bir iyi bağım kısırdan.
Karnım şiş vallahi ölüyor.
Maden suyu iç.
Aman şiş o.
Serin kızım maden suyu.
Maden suyu iç. Çay içsin de maden suyu da içsin. Güzel olmuş mu kek? Pasta.
Kek pasta derken.
Pasta.
Hasta olmuş.
Yo Eslem sevdi.
Şşş Esler. Bir düşünmem lazımdı. Bir şey anlamadım, bir tane daha getirdim.
Kaç veriyorsun? 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bak hele Esler. Bir şey anlamadım, sen bir tane daha getirdin.
Kaç puan veriyor? Kaç puan veriyorsun? 10 en yüksek puan. 7, 8, 5, 5 normal.
1 verebilin, 3 verebilin.
1. 1 de verebilin. Kaç veriyorsun?
0. 10 üstünden 0'dı.
Yo incik verecek dur bakalım.
2. 1,5.
Patatesler.
Tatlının tadı.
Yok.
Şey olarak bir, içinden gelerek bir. Öyle şey yapma.
10 üstünden
5, 6, 7, 8.
Durun.
0'dı.
Alma.
Çocuğu sıkıştırmayın.
İyi mi?
Gülüyor.
Hadi puan ver, bekliyorum.
Beğenmiş.
Belki içinden daha küçük
Ben seni pişireyim.
Beğenmemiş.
geçiyor.
Beğenmemiş.
<laughs>
Hemen sana bir tane daha pasta koyacağım hemen. Hadi puan ver.
Çocuğa şey teklif ediyor olmaz. Kendi başına versin.
Rüşvet mi?
Hı hı.
Hayır.
<laughs>
Yesin.
Sen maşallah nasıl saçın kız?
Saçlarım eşi maşallah pek güzel senin.
Kendi de güzel.
Tabii o ayrı bir şey.
0,5.
Hadi kız söylesene.
Söyle bir sayı.
Bir rakam söyle, en sevdiğin rakamı söyle mesela. Benim en sevdiğim rakam 8.
En sevdiği rakam var, olmaz.
Benimki 8 ile 5.
Benimki de 5 biliyor musun?
Orayı başlattın mıydın Rabia?
Ne başladı?
Her şeyi de 5'e seçerim niyeyse.
He 5'i çok severim, 8'i de çok severim.
Ne bileyim ben pek bir fark etmedim hiç.
Sen?
Hiç böyle şeyim yok takıntım.
Var benim takım.
Bende de var.
Yani bir şeyi
5'inden 8'i
5.
sevim, seçim diye öyle bir şeyim yok.
çok severim.
Vay vay.
Sizin en sevdiğiniz rakam var mı?
Yok hiç aklıma gelmez öyle şey.
Benim de.
Allah Allah. Diyetin işe yarıyor mu? Kadar tartılıyor mu? Her gün tartılıyor.
Yok bu.
Sen bizim evde bir tartıl hele. O tartıldığın tartılara inanma.
Ne yapacaksın şimdi? Aklına mı geldi yine?
Şimdi değil de o gün tartıldığı gün 2-3 gün içinde kaç kilo vermiş bu?
Allah Allah. Tamam da aklına mı geldi şimdi?
Daha vermedim ya. Hemen mi vereyim?
Kaç kiloydu?
Şşt, bırakın.
Yok söylemez kaç kilo olduğunu da.
Yani onu da mı söyleyeyim size?
Ayıp. Kilolar söylenmiyor.
Ben 96 kilo olmuş.
İnşallah.
Bak.
100 kiloya merdiven dayıyor.
96 kilo musun?
Ha.
Oğlum oğlum ben de kilolu gözüküyorsun sen.
Vallahi 96 kilo.
Ya ben 90, 98
Olmazsın.
Bale onun kilolu göründüğüne bakma.
kiloyum.
Boyu yok onun, boyu yok.
Boyuna ne alaka kilonun?
Var tabi olmaz olur mu?
Hey.
Allah Allah. Sadece boyda kiloyu göstermem. Ama o aynı aşağı yukarı boyum.
Yuvarlanıp gidiyorum oğlum işte yolda giderken.
Bence o kilolu mu değil mi görünüşü?
Bana göre kilolu gözüküyor.
Tamam, boyu olmadığı için kilolu görünüyor işte.
Tamam sen ondan daha zayıf duruyorsun çünkü onun boyu kısa bizim gibi.
O senden kısa.
Boyu kısa oldu mu daha çok kilo gösteriyor.
Kim ne kısası aynı boydayız.
Olur mu ya?
Yok aynı olur mu? Sen uzunsun.
Sen uzunsun biraz daha.
Bak sen uzunsun biraz daha.
Sen nereden baktın 7-8 santim uzunsun ondan.
Ben yuvarlanıp gidiyorum yerde.
7-8 santimden ne olur ki?
Olsun. Kayra sesini kıssan.
Gerçi bundan sonra yukarıya doğru değil aşağıya doğru gider.
Duyuyor musun beni? Ne? Sesini kıs. Tabii duyuyor buradan.
Diyorum ya oğlum.
Çok ses geliyor.
20'ye kadar ne büyürsen diyor.
Tabii canım.
20'den sonra yana ve kenarlara büyüyorsun diyor ya.
Müzik çalıyor içinde.
Onun müziğin sesi gelmez ki.
Geliyor.
Sizi duyamaz oraya duyamazlar.
Gelmez. Duymazsınız.
Yo oradan duyulmaz canım da yani biz duymayalım
Siz duyarsınız da.
Duyuluyor.
diye.
Ne yapacaksın da sen onun müziğini ya? Allah Allah. Çocuğu ne yapacaksın?
Biraz kısık sesine oynasın.
Bak sessiz sessiz olun bak da geliyor buraya geliyor onun sesi.
Kulaklar patlarlar.
Şu anda kesti.
Zaten Kayra'dan
Kesti. Sesi kesti gördün mü?
Tır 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 gidiyorum.
çok tehlikeli Kayra bildiğin gibi değil.
Kireci getirdin mi?
Turşu vereyim ben sen mi?
Hayra.
Ne getirecek?
Kireç. Kireci getirdin mi?
Ne kireç lan?
Kireç getir çıkar.
Ablam nasıl diyor?
Kireci getirdin mi?
Yiyorum.
Kireç, kireç.
Getirdi getirdi. Şey tatlı yapacağım.
Tamam. Tatlı yapacağım.
Kabak tatlısı yapacağım.
Hem de bir poşet getirdik.
Kirece.
İsteydiniz bizim evde atılı duruyordu aşağıda.
Un attım
O olmaz ya.
Getirdim.
onlar da var değil de.
İyi olmaz ki o.
Anne iki kürek
Diyeceğim sana da kendimi seslenmedim.
Niye öyle dedin bir şey olmaz ne olur da.
Ne olur yani bizim burada vardı. 7-8 sene kullandım. Icık ıcık ıcık ağaçlara kullandım.
Bak hele bir taze kireç var, bir bayat kireç var.
Yani.
Ne olur da ne yiyecek değilsin ya sen onu.
Ama evet yıkayacaksın yine kalmayacak.
Ya abla tamam da bir tazesi var, bir bayatı var ya.
Islatıyorsun.
Alçının da aynı. Tazesi var, bayatı var.
İlla canım onlar öyle.
Alçı bir seneden sonra kesilir. Aynı kireç de aynı.
Kesekleniyor.
Belli bir süreden sonra.
Kireç getirdik şöyle kaynanamgilin oradan az bir şey.
Ya ne olacak sanki şey mi?
Çünkü bal kabağının tatlısını yapacak. Kirece yatırıp da.
Bunu da kirece yatıracak.
Kıyır kıyır olması için. Ben sevmiyorum öyle de senin için yapacağım onu.
Çıtır çıtır. Deneyelim onu. On numara olur.
Ben yumuşağı seviyorum. Kabak var şöyle.
Yok ya çok.
Senden bölüşelim, senden bölüşelim.
Ama var ya Rabia şile izlediğin
En iyisi sen var ya ne yap biliyor musun?
Ne kabağı normal kabak mı?
Rabi.
Normal bal kabağı. Senin var mı?
son kabak.
Bak hele.
Tamam, benim bir tane kaldı.
Bana bak bana Rabi.
Son kabağımız
Ortadan ikiye böl.
Çocuklara verdim ya ben.
abla.
Yarısını buna ver, yarısını ablana ver. Sana kalmasın. Ne yapacaksın?
Neyi?
Yok bunun yok ya o yüzden şey dedim.
Ablamın var ki kabağı.
Songül'e bir o zaman. Benim tek bir var şu kadar.
Şimdi kestim mi hepsini yapamam ya az kalır. Tepsi bir tepsiye sığsaysa.
Küçük bir tane vardı.
Yok bizim son bir kabağımız var.
Ben hiç yapmadım bu sene.
Onu da ben
Ben
Diyorum ya ortadan
yiyeceğim.
şeker şeydim ki ondan bir
böl yarısını ablana ver,
Yo
tarafa yapıştırdım.
yarısını sonuna.
var bir tane daha var yukarıda bir daha var.
Son bir kabağımız var.
Evde ne hariç o?
Songül yapmış geçen gün. Kabaktan başka bir şey yemez orada.
Yok ben pişirmedim.
Ne mi? İyi değil miydi?
Video açık mı?
Bak.
Açık.
Haşladım biraz. Sonra fırına
Ha,
Nasıl kokuyor abla.
sürdüm.
haşlamasaydın bacım nasıl kokuyor o zaman. Onu yapıp direkt şekerin üstüne serpip fırına vereceğim.
Onu hatta sen var ya şu fırınlar var, taş fırınlarımız var ya.
Orada çok iyi oluyor.
He.
Onu da pişireceksin. O kabağı.
Esnaf çöreği içine
Dur bakayım.
O zaman daha bir
sürüverseniz nasıl iyi olur lan?
Şöyle gidecek de o zamana sürsek.
ayrı lezzetli olur o kabak.
He, o da olur.
Türk mü gidecek hafta bu hafta?
Yok bu hafta değil de gidecek Allah nasip ederse.
Kimde?
Biz Hıcıp'ta Hıcıp
Nerede?
Vücutta.
çöreği.
Gidemezsiniz.
Niye edemeyeceğimizi oruçta yiyecek biz.
Siz gidemezsiniz. Laf o.
Yerin kulağı var.
Ne?
Laf o.
Allah Allah.
Bırakma o lafı. O laf bir laf değil.
Gideceğiz gün benden hemen biliyorum telefon açarım.
Çörek mörek yok. Ne öğreneceğim? Çörek mörek yok. Yeter. Gittiklerinizi bir
Onu yiyecek işte Allah nasip ederse.
bayramdan sonra edersiniz.
Sizin bir sürü çöreğiniz var <laughs> doldurdunuz. Yiyin onları.
Sen ne diyorsun ne?
Bir daha veririz abla sana bir poşetten.
Yo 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 ben yok la onun için değil.
Düşündüğün işe bak. Diye mi lan?
Bakkala gitmesinin zorunlu
Kaan nerede?
Esra.
Hazır hazır evde çörek olsun ya.
Benim bir zoruma gidiyordu.
Şey diyor ya.
Kalk git bakkala gitti. Zamanı kaldırıyorlardı beni.
Öyle sabahla gidip de kim alıp gelecek de sabah şey mi, akşamdan gelirken alıyor Kaan'dan okuldan gelirken.
Ama evde hazır çörek oldu muydu? İyi.
3-4 ekmek işte sabaha da kalıyor o.
O da bayat da iyi olmuyor işte. Kalır da taze olacak.
Bayat da he hiç sevmem bayat ekmeği sabahla.
Nasıl olur?
Daha bir de fırından sıcak isterim ben. Severim ben onu.
Evet.
İşte fırından iş geliyor
Bizim
İyi olur da.
hele.
şeyimiz o.
Yazın kaç kere gelip alıyor Bizimki yok.
Zamanın Erinmem ben. Gider. Saatini beklerim ama saatini biliyorum ya.
Hangi saatte çıkacağını bilir. Gider alır bunu.
12 mi 11 mi öyle bir şey.
Bizimkiler taş fırını sevmedikleri için sıcağı da sevmezler.
Yok, buranınki güzel ki.
Abo çıtır çıtır nasıl güzel yani işte.
Taş fırın.
Hiç bayatlamıyor da.
Aynen, kalınca da yumuşuyor.
Geçen gün aldım ya Kayra'ya. Bunlara şişmiş ama vardığımda yeni çıkıyordu sıcakta.
O gün içine ne koydum onu, köfte mi koydum? Döner mi koydum bilmiyorum ki.
Ne bileyim ben.
Köfte mi?
Ben dün akşamki yediğimi unutuyorum.
Döner yaptım.
Daha neyi söylüyorum?
Döner yaptım Rabia.
Ben gelik. Ana açık.
Hafta içi nasıl beslenmeye nasıl o sanıyorum her gün her gün.
Ben çok şükür şimdilik bir şey de beslenme
Video çekme açık mı?
Çok şükür değil mi canım? Çocuklar okusun da.
Bir de kafa yemiş ya.
Ha işte o şey olmazsa beslenme şeysi çok zor oluyor.
Beslenme.
Kayran götür annem tabaklarını götür hadi oğlum.
Biz eskiden okula hep giderken eve gelirdik öğlen için.
Tamam götürürüm. Ha? 98.
He.
Esra 98 olmuş.
Bir elma, bir çörek, yarım çörek. Bir
İki tane daha
Çabuk
de elma
olsun.
boşalıyor oğlum o zaman.
alırdık elimize, yiye yiye geri giderdik.
Yok.
Şimdikiler hiçbir şey beğenmiyor ki.
Teyzeye şarjı dolduruyor onu.
İki tane daha olsun.
Kaan bitirelim videomuzu annem sonra bir daha başlasın.
Bizimkiler doldurmaz. Hızlı şarj da çabuk dolduruyor.
120 voltluk yani.